Evet, evet, evet.
Şöyle alabilir miyim sizi? Yine bu arada o her şeyin arasında bir sözle kaptırdı, farkındasınız değil mi?
Elimi yıkayalım.
Ay Pakize anne. Gel Zeynep'im böyle.
Gel Pakizanne aşağı
Seni böyle alacağım.
Mama senin, senin evine neden giremiyor?
Sen şimdi burada dur. Tamam mı? Kımıldama. Muharrem, sen de böyle dön.
Ama sen kapını açsana.
Sizi böyle biraz dönün. E, Gamze sizi böyle alayım. Dayı sizi de böyle alayım. Gel Pakize teyzeciğim.
Tamam.
Muradına erdin mi? Nasıllar?
Kapını aç.
Allah razı olsun.
Ay.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi yüzükleri tabii ki dayınız takacak. Buyurun Bayram Bey.
Elimde mi kaldı?
Lütfen konuşmanızı da yapın.
Hmm.
Dediğim
Şimdi herkes bu, bu eve alır.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Her şeye rağmen vazgeçmediler. Direndiler.
Bana rağmen.
Bana rağmen e, Muharrem Bey'in cesareti ayrı bir şey. Kendilerine ömür boyu mutluluklar diliyorum.
teşekkür ederim. Dayı teşekkür ederim.
Dayı teşekkür ederim.
Ne soğuk tatlı
E, hem Muharrem'den hem de Zeynep'ten de bir konuşma bekliyorum. Kurdeleyi kesmeyin bence hemen. Ne söylemek istiyorlar?
Kesin. Dayı buraya takar mısın? Şuraya.
Oluyor.
Oluyor, oluyor. Oluyor, oluyor. Evet. Evet.
Muharrem Bey buyurun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şu an sizin için imkansız bir an. Ve biraz sonra kurdeleyi dayınız kesecek. Ne söylemek istersiniz bu anda?
Hmm. Canım güzel de.
Bizim sevgimiz pazara kadar değil, mezara kadar.
He.
Zeynep.
Ben de kocaman dünyalar kadar çok seviyorum Muharrem'i. Kocaman.
Maşallah. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Mahmut açsana kapını.
Buyurun elini öpün annemin dayı.
Bu güller senin için, bu gönül ikimizin. Hiç üzülme, ağlama, sen gülümse daima. Bu güller senin için, bu gönül ikimizin.
Mahmut aç kapını, geliyor.
Sen hiç üzülme.